Doktor Polaton'la her gece saat 23.59'da canlı yayın buluşmaları devam ediyor. Sevgili arılar, bu akşamki YKS partimize hoş geldiniz. Şimdi hemen yorumlarla kimler burada şöyle bir selam verirlerse onlarla sohbete başlamak istiyorum. Sevgili arılar, bildiğiniz üzere bizim YKS yani TYT AYT 40 gün kala başlattığımız canlı yayınların bugün tahmin ediyorum 14. günü olması gerekiyor. Sol üst köşeye baktığınız zaman artık sınavımıza 29 gün kaldığını görüyoruz. Şimdi bu akşam kimler burada? Ben hemen yorum ekranımı açıyorum. Ve bu akşam burada olan arkadaşlardan şunu istiyorum. Son 4 saatte yani saat 20 ile 23.59 arasında bu akşam neler yaptığınızı böyle hızlıca bir yazabilir misiniz? Tekrar ediyorum. Bu akşam son 4 saatte arkadaşlar ne yaptığınızı dikkat edin soruya. Ne çalıştınız ya da hangi konuyu çalıştınız, kaç soru çözdünüz diye sormuyorum. Ne yaptınız son 4 saatte? Bunları böyle bir hızlıca yazarsanız, evet Aleyna burada merhaba, Dirva burada merhaba, Mustafa Numan Güçlü burada, Muhammed Korkmaz burada, harikasınız, süper. Son 4 saatte arkadaşlar 20 ile 23.59 arasında ne yaptık? Bunları hızlıca yazın. Şimdilik yorum ekranımdan şu arı kovanı petek sistemi ile ilgili son gelişmelerin olduğu ekranımı açmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum ekranımı. Bakın, sistemimizi biz şu şekilde geliştirdik. Daha doğrusu güncellemelerimiz devam ediyor. Sol tarafta merhaba arı diye karşılayan bir mesajımız var. Onun sağ üst köşesinde takip edebiliyor musunuz bilmiyorum. Sağ üst köşesine baktığınız zaman arkadaşlar burada Süper Arı Adem Polat. Yani sizin adınıza ait profille karşılaşıyorsunuz. Şimdi ben buradan müsaadenizle bir çıkış yapıp tekrar girmek istiyorum. İlk gelen kullanıcılara, bu akşam bu canlı yayını ilk kez izleyenlere yönelik kısa da bir info geçelim. Kayıt ol. Sağ taraftan e-postanızı yazıp buradan bir parola belirleyerek kayıt ol tuşuna basıyorsunuz. Ben daha önceden kaydolduğum için giriş yap ekranından giriyorum. Yani kayıtlı öğrencilerimiz buradan e-postalarını girip altına hemen şifrelerini tuşlayacaklar ve buradan giriş yap tuşuna bastıkları zaman bal hasılatı, soru gir ve profil ekranı şeklinde 3 menü gelecek karşınıza sevgili arılar. Profil ekranıyla eğer bilgilerinizi güncellemeyecekseniz pek fazla bir işiniz yok. Şimdi soru gir kısmına, yani ben her akşam, her gün burada ne yaptığımı gireceğim. Çok kısaca tanıtıyorum. Sol tarafta mavi olan kısımda soru sayısı gir. Sağ tarafta ise konu çalışma süresi gir göreceksiniz sevgili arılar. Ve bugünün tarihini göreceksiniz. 29. Eğer siz geçmiş günlere ait sorularınızı girmeyi unuttuysanız 27, 26, 25 veya 19 Mayıs gibi o günün tarihini tıklayıp ona ait girişler de yapabilirsiniz. Ama ben şu anda bugüne geldim. Yani 29 Mayıs günü ben 28 Mayıs'ta tamamladıklarımı şimdi giriyorum. Örnek, ne yapalım? Biyolojiden. Bu arada şu alt taraftaki konu kısmı ise her dersin tüm konularını burada liste şeklinde göreceksiniz sevgili arılar. Bunu tam güncelledikten sonra yayına vereceğiz. Biliyorsunuz bu sene müfredatlarda bazı değişiklikler oldu. Şu anda o konuları çalışıyoruz. Ama biyolojiden mesela ben kaç soru çözdüm? 53 soru çözdüm. Hocam ben bu 53 soru için yaklaşık 42 dakika zaman harcadım. Dikkat edin, bunlar neyi hesaplayacak sizin için? Senin genel olarak performans gelişimini takip edeceğiz arkadaşlar buradan. Yani demek ki ben biyolojiden şu konudan 53 soru çözerken 42 dakika harcıyorum ve kaydediyorum. Kaydettim.
Sağ tarafta ise konu çalışmak istiyorum. Ne zaman? Yine bugün 29 tarih gördüğünüz üzere. Derse giriyorum. Örneğin ben bugün bir de tarih çalışayım. Konular dediğim gibi çok yakında burada ekli olarak göreceksiniz. O konulardan işte atıyorum ıslahat fermanı, tanzimat fermanı ya da meşrutiyet dönemini siz buradan seçip bu konuya kaç dakika çalıştın sorusuna diyeceksin ki hocam ben tam 95 dakika süreyle konu çalıştım. Burada soru yok. Bunu da kaydettik. Çalışma süresi eklendi diye bir uyarı görüyorsunuz. Tamam dedikten sonra şimdi bal hasılatımıza şu sol tarafta arı kovanı amblemimizin altındaki bal hasılatı kısmına tıklıyorum. İşte süper. Görüyor musunuz? Artık günlük hasılatım yani 29 oldu. Bugün ayın 29'u. Az önce ne yaptım ben? 53 soru çözdüm. Dolayısıyla 28'inde yani bir gün önceki sorularım bakın burada kaldı. Ne oldu? 145 soru çözmüşüm. Bir gün önce 28'inde dikkat et buraya. 27'sinde 100 soru çözmüşüm toplamda. 26'sında 95 soru çözmüşüm. Ama şuraya dikkat et. 25 Mayıs'ta sevgili arılar hiç çalışmamışız. Geçerli bir nedenimiz olabilir veya tembellik yapmış olabiliriz. Hiç önemli değil. Ben son 7 günde grafiğimin nasıl değiştiğini görsel olarak görürsem, son bir haftada eğer hata yaptıysam bu hatayı düzeltmek için önümüzdeki hafta yani önümüzdeki 7 gün aynı şeyi yapmayacağım. Kendimi kontrol altına alıyorum. Eğer çok iyi gitmişsek aynı performansa devam etmek için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Son 7 günde hangi dersten kaç soru çözdüğümüzü buradan görüyorsunuz. Bakın matematik son 7 günde çözülen soru 28'miş. Fizik 53. Bu benim ekranım. Neydi? Burası Adem Polat. 155. Tarihten 95 soru çözmüşüm. Kimyadan 45 soru. Geometriden 23, İngilizceden 50. Üzerlerine geldiğiniz zaman sevgili arılar, siz hangi dersten kaç soru çözdüğünüzü, burası sadece çözülen soru sayısı. Ne kadar sürede? Son 7 günde. Pekala ben son 7 günde toplamda ne kadar çözmüşüm? Ders ayırmaksızın tüm derslerin toplamı işte görüyorsunuz benim rekorum son 7 günde pik yaptığım nokta 145 soruyla 28 Mayıs yani dün. Bugün şu anda örnek olsun diye ben biyolojiyi girdim. Yeni bir konu daha girelim, bir ders daha girelim. Ne çalışmış olalım? Fizikten 56 soru çözelim. Ama hocam fizikteki 56 soru için ben maalesef 96 dakika harcadım. Neredeyse bir soru için 1,5 dakika harcadım. Kaydediyorum ben bunu. Bir dersten daha çalışalım. Ne çalışalım? Din kültüründen hocam ben 66 soru çözdüm ama sorular çok pratik ve kolay olduğu için ben buna 44 dakika harcadım. Kaydettim. Hemen bal hasılatına geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 29 Mayıs günü az önce sadece biyoloji vardı. 53 soru çözmüştüm. Fizik 56 soru az önce ekledim. Din kültürü 66 soru. Ha, bak ne oldu? Grafiği görüyor musunuz? 29 Mayıs'taki toplam soru sayım gördüğünüz üzere 175'e çıkarak bir gün önceki 28 Mayıs'taki 145 toplam sorunun bir tık üzerine çıktım arkadaşlar. Bunun alt tarafında ise burada da biraz daha işimiz kaldı. Sizden sabır rica ediyoruz. Günlük hasılat olarak bir konuya ne kadar çalıştığınız süre hesaplanacak girdiğiniz sürece. Bir de soru çözme süresi. Yani soru sayısı değil, dikkat edin. Burada 50 soru çözdüm ama hocam 100 dakika harcadım. Burası tamamen zaman. Yani matematik için siz bugün toplamda kaç dakika harcamışsınız onu gösterecek. Mavi kısım sorular için kaç dakika harcadığınızı, turuncu kısım ise konu için kaç dakika çalıştığınızı ve harcadığınızı gösterecek. Aynı şey fizik için, kimya, İngilizce ve sırayla bugün için çalıştığınız tüm derslerin konularına harcadığınız süreyle sorularına harcadığınız süreyi gösterecek sevgili arılar. Aynı şekilde son 7 gün için dikkat ederseniz altta açıklamalar var. Hangi derse kaç dakika çalıştığını, yani hem konusuna hem sorusuna. Bu size neyi gösterecek arkadaşlar şu tabloya baktığınız zaman? Hocam ben bu hafta matematiğe konu ağırlıklı çalışmışım. Bu neyi gösteriyor? Önümüzdeki 7 gün bugün çalıştığım konuların sorularını daha rahatlıkla çözebilirim artık. Peki biz bunu nereden göreceğiz? Az önce bahsettiğim gibi şu soru gir ekranında konu kısmı var ya çok yakında. Şurada. Şuradaki konu kısmı. Oralara siz konu gireceksiniz. Bal hasılatına geri dönüyorum. Ve en sağda alttaki grafikte ise son 7 günlük performansı gösterecek sevgili arkadaşlar. Bu da toplam konu çalışma süresiyle toplam soru çözme süresini gösterecek. Yani siz diyeceksiniz ki hocam ben 25'inde konuyu daha fazla çalışmışım sorudan.
26'sında ise konu çalışma sürem azalırken soru çözme sürem arttı. 27'sinde ise hocam soru çözme süremle konu çözme sürem birbirine çok yakın. Arkadaşlar sadece şu 6 grafikle siz kendinizi günlük ve son 7 günlük, ilerleyen zamanda da son 30 günlük ve son 90 günlük şeklinde takip edip önlemlerinizi alacaksınız ve en güzeli ne biliyor musunuz? İşte dün Muhammed'in ve Mustafa'nın yaptığı gibi siz geriye dönük tablonuza, hayat hikayenize, hazırlık hikayenize baktığınız zaman şu eğriyi yorumlayıp vay be bak 25'inde dibe vurmuşum ama 26-27'de bir çıkış yakalamışım, 28'de grafiğimi arttırmışım, işte 29 top noktam. Mümkün mertebe limitlerinizi zorluyorsunuz ve o limitlerde devam etmeye çalışıyorsunuz. Alt tarafta ise sevgili arılar, eklenen soruların tarih bazında ders ders kaç soru çözdüğünüz listeleniyor. Olası bir yanlışlık yaparsanız buradan şu çarpıya tıklayarak o satırı silebilirsiniz. Aynı şekilde sevgili arılar, sağ tarafta eklenen süreler var. Yani konu için ne kadar zaman harcadığını gösteriyor. Burada da olası yanlış girerseniz bir çarpıyla silebiliyorsunuz. Bununla ilgili şimdi sorularınız var mı? Ben çok basit ekranlar olduğunu düşünüyorum ama yine de kafanıza yatmayan, karıştırdığınız şeyler olabilir. Ama siz günlük girip sadece 2 dakikanızı sevgili arılar, 2 dakikanızı ayırıp mutlaka günlük hasılatlarınızı peteklere yüklemenizi önemle rica ediyorum. Hatırlarsanız dün ne yaptık? Dün ne yaptık sevgili arılar? El yazımızla Muhammed'den, Mustafa'dan ve Aleyna'dan almış olduğumuz bayram sözleşmelerinin ne kadarını gerçekleştirdik, ne kadarını gerçekleştiremedik kıyaslamalarını yaptık ya. Hani elle yazmak güzeldir ama her akşam onunla uğraşmayın. Sadece sizin için işte bunu biz tasarladık. Gelip 2 dakikanızı ayırarak giriyorsunuz. Neden? Böylelikle hikayenizi takip edeceksiniz. Bununla ilgili var mı sorusu olan alabilirim. Bu arada 29 günümüz kaldı. Yani sınava bu yıl girecekler. 12. sınıflar ve mezunlar hala koskoca 29 gününüz var. Değerlendirin. 11. sınıflar ise 365 gün artı 29 gününüz var. Çok şanslısınız. Bu programı az önce bahsettiğim eğrilerinizi takip ederek düşünsenize Temmuz'a geldiniz, Ağustos'a geldiniz, Eylül'e geldiniz. Şöyle bir geriye dönün bakın. Doktor Polaton'la hocam ben başlamıştım Mayıs ayında, bak grafiğim şuralardaydı ama şu anda Eylül'de bu hale geldim. Hangi konulardan çalışmışım? Hocam işte olasılığa bir geri dönüyorum. 3 ay boyunca hiç bakmamışım meğerse olasılık konusuna.
Benim Eylül'de olasılık çalışmam lazım. Yani bizler sizin yerinize kayıtlarınızı tutuyor olacağız. Sizin tek yapmanız gereken her akşam gelip o gün ne yaptığınızı kayıtlara girmek. Şimdi yorumlara bakıyorum. Son 4 saati sordum. 20 ile 23.59'da neler yaptığınıza bakıyorduk. Merhaba Semah, çok teşekkürler. Sen de efsanesin. Betül 26 soru matematikten çözmüş. 17 soru kimyadan çözmüş. Son 4 saat sordum, unutmayın. Wow Mustafa, bugün çalışamadım. Güzel. İşte bak o grafiğe hepsine lütfen 0 girer misin bugün? Hani 0 gir ki 28 Mayıs sana bir nasıl diyelim küçük bir ders olsun. Yani ileriye gittiğin zaman ya ben 28 Mayıs'ta çalışmamışım. Haklı nedenlerin olabilir. Haksız nedenlerin olabilir. Bunları zaten sen az sonra programdan sonra yastığa kafanı koyduğun zaman neydi? Vicdanın sana söyleyecek. Bugün doğru ya da yanlış yaptın diye. Onu mutlaka işliyorsun ama dürüstlük. Neydi ilkemiz? Bravo Mustafa. Betül ne dedi? Hocam ben bayramda börek açtım, tatlı açtık, tatlı yaptık, odun kestik dedi. Çalışmadım dedi, çalışamadım dedi. Ben böyle dürüstlük istiyorum. Siz kendinizi tanıdıkça çözüleceksiniz arkadaşlar. Çünkü burası gönüllü bir platform. Muhammed Korkmaz, ders çalıştım, dizi izledim, oyun oynadım ve sohbet ettim. Harikasın. Ders ne kadarını oluşturdu bir de onu yazarsan. Yani bu son 4 saatin ders kısmına ne kadar ayırdın? Geri kalan dizi, oyun ve sohbet. Tabii hala senin Muhammed yanlış hatırlamıyorsam 11. sınıftın. Yani 365 artı 29 günün var. İşte yavaş yavaş şeyleri azaltmamız lazım. Derece istiyorsak eğer. Bu dizi, oyun ve sohbet kısımlarını. Şimdi böyle pat diye kesmiyoruz. Betül 39 Türkçe ve kimyadan konu... Aa Betül, sanırım sen bayramın acısını çıkarıyorsun. Essay ödevimi yazdım. Güzel ve yemek yedim. Harikasın. Süper. Mustafa bugün üşüttüğüm için maalesef gün boş geçti. Güzel. Bak mesela en azından bir bahanem var. Yani hasta olduğuna, üşüttüğüne güzel demiyorum. Geçerli bahanen olduğuna güzel dedim. Geçmiş olsun. Muhammed de dilemiş. Ders çalışırken Muhammed müzik dinlemek ya da soru çözerken ben de bazen yapardım ama onu daha çok böyle üniversitede yaptım. Hani üniversitede de biliyorsunuz ders çalışıyoruz. Ama zaman baskısı yok artık üzerimizde. Yani vizeden kalsam da olur, geçsem de olur. Finalden geçsem de olur, seneye bıraksam da olur. Bütünlemesi var, yaz okulu var. Olmadı seneye alırım. Daha rahatsın nispeten. Neden TYT, AYT çok sıkıntı toplum olarak üzerimizde? Hani bir kritik eşik, işte sana sadece 3 saat veriyorlar.
İşte 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl boyunca hazırlanıyorsun. Böyle o an önemli ya. Ondan dolayı bir baskı var. Yoksa aslında onun bir önemi yok. Yani sizin kafanız rahat olursa ya ben zaten çalıştım. Matematiğe hakimim, fizik tamam yolunda, biyoloji işte elimden geldiğince yaptım. Şöyle rahat girerseniz inanın onda da bir sıkıntı çıkmaz. Hani müzik kişiden kişiye değişiyor. Sen kendini verimli hissediyorsan, yani dikkatini dağıtmadığını düşünüyorsan, ki bazı arkadaşlar motivasyon müzikleri dinliyorlar. İnternete ders çalışırken motivasyon müziği diye Google'larsan göreceksin. Öyle öneriler de var ama hocam ben işte cıstak cıstak böyle rock dinlemek istiyorum, pop dinlemek istiyorum. Ara ara işte kulaklığımı takıyorum, kalkıyorum, dans ederek soruyu çözüyorum falan diyorsan ve bu seni motive ediyorsa tabii ki. Yani özetle kişiye göre değişen bir konu bu. Diğer soruya geçiyorum. Hocam ben gündüz yerine geceleri çalışıyorum. Herhangi bir zararı var mı? Zannetmiyorum ama mümkün mertebe nasıl anlatayım? Yavaş yavaş kendini böyle gündüze doğru çekersen iyi olabilir. Yoksa gece de çalışmak güzeldir. Ha, size bir sır vereyim. Bu programdan sonra mesela işte 15 gündür biz canlı yayın yapıyoruz. Programdan sonra bir Doktor Polaton ekibiyle bir araya geliyoruz. Değerlendirme yapıyoruz. Daha iyi nasıl faydalı olabiliriz üniversiteye hazırlanan arılara. İkincisi, o ekibi de uğurladıktan sonra, online toplantımızdan sonra ben oturuyorum sabaha kadar üniversitedeki projelerimi çalışıyorum. Yani yürütmem gereken makaleler, paper'lar hazırlamam gerekiyor. Öğrencilerimin ödevleri var. Vizeler bitti mesela, onları okudum. Finallere hazırlanıyorum. Ben de sabaha kadar çalışıyorum ama düzeninizi korumak adına şöyle yavaş yavaş gündüze çekerseniz iyi olur. Ama mesela böyle 2'ye 3'e kadar çalışmak da tatlıdır. Böyle tüm sessizlik olur, herkes çekilir, baş başa kalırsın. Onun da keyfi başkadır. Bir süre daha devam et. Tekrar ileride konuşalım bu konuyu. Ben çok teşekkür ediyorum Mustafa. Aslında arkada çalışan ekibe çok çok teşekkür edelim birlikte. Çok harika bir ekip sizler için çalışıyor. Sistem daha da güzel olmuş. Sizlerden gelen feedbacklerle daha daha güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Merhaba elektronik derslerim. Ben de çok teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. Vermiş olduğunuz desteğiniz için çok çok teşekkürler. Son 4 saati Muhammed ne demiş? 90 dakikası dersti ama bugün 6 saat çalıştım toplamda. Güzel. O ne yaptığını o 6 saat boyunca az sonra yayından sonra gösterdiğim şekilde sisteme girersen ileride ne yapacağız biliyor musunuz? Sizlerin grafiklerini yorumlayacağız. Yani tabii ki gönüllü. Yani ben hocam şöyle benim bir ayıma bir bakalım mı birlikte? Böyle canlı canlı. Hoş bu canlı yayınlar 29'undan sonra bitecek. Belki sizlerle özel görüşmeler yaparız. O zaman unutmayın, bu videoyu ilk kez izleyenler, yani Doktor Polaton'la tanışanlar, şu anda bu yayını izleyen arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Mümkün mertebe sosyal medyalarda paylaşırlarsa çok daha fazla öğrencimize ulaşır ve faydalı oluruz. Çünkü özellikle 29 günden sonra bu yıl girip de her ne olursa olsun ben tercih yapacağım hocam.
Diyenler için daha önce de söyledim, yıllardır tercih danışmanlığı da yapıyorum sevgili arkadaşlar. Yani doğru tercih için mutlaka listenizi bana gönderin. Mutlaka benimle görüşün, irtibata geçin. O panikle birçok yerden bilginizi alın ama bir de Doktor Polaton'a ısrarla danışmanızı tavsiye ediyorum. Biz YouTube'da ve diğer kanallarda, Instagram'da canlı yayınlar yapacağız. Bu sefer tercih partileri yapacağız. 11. sınıflar için de seneye yapacağız. Harika Muhammed. Eğer sen müziği sana faydalıysa ve böyle düşünüyorsan devam edebilirsiniz. Pekala sevgili arkadaşlar. Yaklaşık 20. dakikamıza geliyoruz. Canlı yayınımızda var mı son kez sorusu olan? Değilse yarın akşam artık sisteme anlattığım şekilde sorularınızı girmenizi istiyorum. 8. sınıflarda artık sistemde biliyorsunuz. LGS hazırlanan arılar da sisteme kayıt olup kendilerini takip edebilirler. Bu program TYT, AYT ile başladı ama liselere giriş sınavına hazırlanan arılar için de ortak bir platform. Aklınızda bulunsun. Hoşça kalın. Yarın akşam yine Doktor Polaton'la 23.59'da buluşmak üzere. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.